Güzel neşeyi hepimize ihsan eylesin. Şimdi hadis-i şerifte geçer. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki, sarıkla kılınan bir namaz, sarıkla kılınan, ister farz olsun ister e, sünnet olsun, kılınan bir namaz yirmi beş derece sarıksız kılınan namazdan daha sevaplıdır. yirmi beş namaza bedel geliyor. Cemaatle kılınan namaz yirmi yedi derece daha çok sevap getiriyor. Cuma namazı sarıkla kılınsa diyor, yetmiş cuma namazı kılmış gibi olur. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sarık sarmıştır. Ama kimi sarıklar işte adettir diyorlar. Arapların adeti. Ama Arapların adeti bile olsa Peygamberimizin yaşadığı bir adettir. Ve Cenab-ı Hak melekleri göndermiş Bedir Savaşı'nda beyaz atlı, beyaz elbiseli, sarıklı ve sarıkların arkasında da teylesan. Bu. Bu teylesan dediğimiz sarığın uzatılmış kısmı Peygamberimiz arkada bırakıyormuş bazen, bazen solda bırakıyormuş, bazen sağda bırakıyormuş. Yani üç şekilde de olabiliyor ama biz daha çok sağda bırakıyoruz. Ee, bir de namaz tesbihatını yapıyoruz. Sade şey tesbihatını, Ya Cemilu ya, Ya Cemilu ya Allah, o duayı okuyoruz ya. O duayı okuyan diyor, o es, es, Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsna'sını zikir eden, onlarla dua eden diyor. Ee, velev ki o adamın denizlerin köpüğü kadar günahları olsun, o dua bütün o günahlarının affına vesile olur. Onun için yani evinize kılabilirsiniz, başka yere de gidebilirsiniz. Hepsi de bizim bizimdir, sıkıntı yok. Ama burada bazı böyle güzellikler var. Onlardan istifade ediyorsunuz değil mi? Onlardan istifade ediyorsunuz. Burası bir nevi mescid hükmüne gelmiş. Şu anda beraber cemaat kılıyoruz cemaatle. İnşallah mescid sevabını da kazandırır. Evde kılsak, bir de mescitte kılsak, ikisini karşılaştırdığımızda mescidde kılmanın da yine yirmi beş derece daha çok fazileti vardır.
Birkaç edep, adab düsturlarından söylemek istediğim için bunları açtım. Mesela imamın arkasında e, saf tutan, yani ilk saf mümkün olduğu kadar böyle daha yaşlı başlı insanların olması, yani sırasıyla öncede, önceden yaşlılar, yani alimler, yaşlılar, ondan sonra yetişkinler, ondan sonra çocuklar geliyor. Ama tabii çocuk babasının yanında duruyorsa o zaman elbette dursun. Yani çocuk arkada kalamayacaksa, babasının yanında duruyorsa dursun. Ama onlar da mümkün olduğu kadar biraz safların yani köşe taraflarında dursunlar çocuklarıyla birlikte. Yani ön safta da olsa safın, safın köşelerinde dursalar daha iyi olur. Güzel olur. Bunlar hep adap. Namazı kılmanın adaplarıdır. Çok adaplar var da yani bu kadarla bugün iktifa edeyim inşallah. Evet. Biz Fatiha'yı Fatiha'yı anlatıyorduk. Rabbim inşallah kabul eylesin. Doğru anlatmayı bizlere nasip eylesin. Yanlış yaptırmasın inşallah. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi, elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Bu cümleyi biraz anlatmaya çalışayım. Şimdi Fatiha'yı biz okurken buraya kadar İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'inu'ya kadar yani gaibane deniyor. Biz Cenab-ı Hak'la bizzat konuşarak Cenab-ı Hakk'a kulluğumuzu tetbik etmiyor, yani takdim etmiyorduk. Rabbimize takdim ediyoruz diyorduk. Rabbimize takdim ediyoruz diyorduk. Ama bu defa ne oluyor? Bütün varlıkların Cenab-ı Hakk'ın varlığını göstermesine binaen, yani o bizzat huzuruna girip yani dua etmekten, yani etmekten önceki yani ve direkt kendine hitap ederek, kendisiyle konuşarak yani ona dua, ibadetimizi takdim ediyoruz, ona duamızı yapıyoruz, ona yalvarıyoruz der iken ona direkt huzurunda kendisiyle konuşarak değil, gaibane buna deniyor. Ve bu e, ibadetimiz ve imanımız o kadar bir dereceye çıkarabiliyor ki bizi, Artık ona değil bizzat kendisiyle konuşarak yani hitap edebilecek bir duruma bizi getirebiliyor. Ha, o da ne oluyor? Fatiha'dan buraya kadar ona ibadet ediyoruz derken, ona hamd ediyoruz derken, ha bu defa İyyâke na'budu, İyyâke. Ey Rabbim, sana ibadet ediyorum. Yani direkt ona hitap ediyoruz. Direkt onunla konuşuyoruz. Sen, sana, sana ibadet ediyoruz. Ey Rabbimiz, sana ibadet ediyoruz. Yalnız ve yalnız sana ibadet ediyoruz. Sade ve sade sana ibadet ediyoruz. Kimseyi sana şerik koşmuyoruz. Senden başkası, başka kimseye ibadet etmiyoruz. İbadetimiz yalnız ve yalnız sanadır. Seni bir bilir ve ibadetimizi sana, sana takdim ediyoruz. Şeklinde ne yapıyoruz? Bu defa ibadetimizi bizzat Rabbimizle konuşarak, Rabbimizle, Rabbimize hitap ederek ne yapıyoruz? İbadetimizi ona takdim ediyoruz. Ve iyyâke nesta'in. Ey Rabbimiz, yalnız ve yalnız senden yardım dileriz, istiane ederiz. Yalnız ve yalnız senden yardım dileriz. Bütün yardımlar sendendir. Bütün yardımları veren sensin ey Rabbimiz. Her ne kadar sebepleri, sebeplere müracaat ediyorsak da, sebepleri kullanıyorsak da, yine o sebeplerin arkasında o yardımları bize gönderen ey Rabbimiz yalnız ve yalnız sensin. O sebepler birer vesiledir. Bütün yardımların hepsi sendendir. Sen o yardımları bizlere ihsan ediyorsun. Hani bazen diyorlar ya, diyorlar ya, yani Allah'tan başkasından yardım dilemek haşa şirkmiş gibi düşünenler var. Yani yardım dilemek iki, iki cihetle olur. Birisi tutar da bir şeyhten, bir peygamberden, bir evliyadan bir yardım bekler, bir himmet bekler. Ama vesile noktasında onu vesile yaparak yardım diliyorsa Allah'tan, o ne şirktir ne de başka bir günahı var. Bilakis yani İslamiyet'te bu vardır. Çünkü وَجَعَلْنَا لِكُلِّ شَيْءٍ لَهُ سَبَبًا. Allah her şey için bir sebep halk etmiş. Ne yapıyoruz mesela? İlaç, ilaç, ilaç kullanıyoruz. Ne için ilaç kullanıyoruz? Bir şifa bulmak için değil mi? O şifayı, ilacı şifaya vesile ediyoruz.
E aynen öyle de ilaç kullandığımızdan şifayı veren Allah olduğu gibi bir peygamberden medet istemek, ya Resulallah'ı, ey Allah'ın Resulü bana yardım et demek, yani aynen o ilacı kullanmak gibidir. Evet, Resulullah'tan bu yardımı dileriz ama yardım Allah'tan gelir. Resulullah o yardımın gelmesine bir vesile olur. Veyahut da ya Şeyh Abdülkadir Geylani veyahut da ya falan şahıs yani diye bir yardım birisinden beklersek, yani zahiren ondan beklediğimiz cihetiyle o bir vesiledir ve bir sebeptir. Yoksa o yardımın bizzat yaratanı o vesile, o sebep değildir. Şeyh Abdülkadir Geylani'den yardım dileriz ama bu yardımı ona vermeyiz. O, o yardımın gelmesine o ilaç gibi bir vesiledir. Bir vesiledir. Onun vesilesiyle Cenab-ı Hak bize yardım ediyor. Ha eğer biz peygamberlere, evliyalere yani yardım istediğimiz bütün kişileri bizzat o yardımın yaratıcısı olarak, bizzat o yardım onlardan geliyormuş, onların mülkü imiş, onların mali imiş gibi düşünerek, inanarak başkalarından yardım dilersek bu şirk olur. Ama onlar birer vesiledir. Onları onlardan isteyerek Cenab-ı Hak'tan geleceğine inanıyoruz. Allah o makbul zatlar için yani yüzü hürmetine bize yardım eder inancıyla, düşüncesiyle o yardımı dileyen yine yardımı Allah'tan dilemiş oluyor ve o yardımda o yardımı o şekilde dilemenin yani bir günahı, bir mesuliyeti yoktur. Vahabiler maalesef böyle yani dua edenlerin bütün ehli imanı tekfir ediyorlar. Yanlıştırlar. Ayetin manasını bilmedikleri için başka ayetlerin bu şekilde bu ayetin izah edildiği, edileceğini ifade edi, ediyorlar ve başka hadis-i şerifler de bunu ifade ediyorlar. Mesela yani burada diyor ki sade ve sade Allah'tan yardım dilenir bu ayet-i kerimede. Halbuki başka bir ayette de diyor ki وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالسَّلَاةِ. Yani namaz ile oruç ile Allah'tan yani yardım dileyiniz. Bak sadece yani Allah'tan yardım dileyiniz diyor. Men kâne fi avni ahihi kânallahu fi avnihi. Kim diyor bir kardeşinin yardımında bulunursa Allah da ona yardım eder. Yani buradaki Allah yalnız yardım ancak ve ancak Allah'tan dilenir, Allah'tan istenir manası ya, bütün yardımların hepsi Allah'tandır. Sebepleri de kullanıyorsak, vesilelere de müracaat ediyorsak yine o vesileler, o sebepler yani o yardımların asıl sahipleri değiller. Belki onları biz vesile yaparak, sebep yaparak ne yapıyoruz? O yardımları Allah'tan bekliyoruz, Allah'tan geldiğine inanıyoruz ve Allah'a ait olduğunu inanıp kabul ediyoruz. Ve bin dört yüz seneden beri Ashab-ı Kiram'dan, Peygamberimizden bugüne kadar Ehl-i sünnet vel cemaat, sahabi, tabi'in, tebe-i tabi'in ve bu şekilde inanmışlar, bu şekilde gelmişler. Ama maalesef bugün bir kısım yani insanlar çıkmışlar, ondan sonra ayetin manasını bilmedikleri için bir kısım ehli tariki, bir kısım ehli sünnet vel cemaati ne yapıyorlar? Yani şirkle ittiham ediyorlar. Yani o kadar acip. Bir gün bir vaiz efendi vaaz ediyor. İşte başkalarından yardım dilemek şirktir dedi. Ulu Cami'de namaz bittikten sonra namaz bittikten sonra dedim ki hoca efendi, siz orada yani kürsüde dediniz ki başkasından yardım dileyeni müş- müşrik olur. Yani şirke girer dediniz. Peki dedim, yani ayet-i kerimede hiç kimseden yardım dilenmez, ancak Allah'tan dilenir. E peki dedim, sen çocuğundan su istemiyor musun? Doktora beni tedavi et demiyor musun? Doktora gitmiyor musun? İlaç bana şifa olsun diye ilacı kullanmıyor musun? E yapıyorum. E bunlar da başkasından yardım dilemektir. Eğer başkasından yardım, yardım dilemek şirk ise vallahi sen gittin o zaman dedim. Gittin yani çünkü. Çünkü orada demiyor ki insanlardan, şeylerden, çocuğundan yardım dile, başkasından dileme. E demiyor ki doktordan yardım dile, başkasından dileme. Demiyor ki ilaçtan yardım dile, başkasından dileme. Ayet mutlaka diyor hiç kimseden yardım dilenmez. Ha, yardım beklenmez. Hiç kimseden yardım beklenmez. Hiç kimseye yardım verilmez. Öyleyse sadece bir Müslümanın bir evliyadan, bir peygamberden yardım isteyince mi o şirke gider dedi. O ayette böyle bir istisna yok. Bir ayrım yok. Ha, burada demek ki başka ayetlerinde, başka hadis-i şeriflerinde ifade ettiği gibi yardım Allah'tan geldiğine inanmak lazım. Yoksa sebepleri kullanmamak, vesileleri kullanmamak demek değildir. Vesileleri kullanmak şirk değildir. Ama o gelen yardımı o vesilelere vermek şirktir. Bize göre de şirktir. Biz evliyalardan, peygamberlerden, alimlerden aldığımız iman, hidayet, feyiz, bereket biz onlardan alıyoruz ama kesinlikle bunu onlara vermiyoruz. Onlara, onlardan bize geleni Allah'tan bize geliyor. Onlar birer vesiledir. Aynadan nasıl ki ayna güneşin ışığını alır, sana akseder. Ha bunlar da Cenab-ı Hak'tan o, ya, o feyzi, o bereketi, o hidayeti alıp sana aksediyorlar. Yoksa kendi malları değildir. Onları bile bu asıl sahip olarak kabul edersek bu feyiz, bu bereketlerine, o zaman şirk olur. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin.
Onun için bakınız mesele çok mühimdir. Bak mesele çok mühimdir. Burada bu mühim olan noktayı kesinlikle yani bilmek lazım, fark etmek lazım inşallah. İnşallah. Allah razı olsun. Demek İyyâke na'budu. Ey Rabbim, yalnız ve yalnız sana ibadet ediyoruz. Ve iyyâke nesta'in. Ya Rab, yalnız ve yalnız senden yardım diliyoruz. Velev ki vesileleri de kullansak, yine o vesilelerin arkasında senden diliyoruz o yardımı. O vesilelerin arkasında senden diliyoruz, senden geliyor, senden geldiğine inanıyoruz. Onun için bakınız her namazda, her namazın her rekatinde yani bunu söylüyoruz. Rabbimize hitaben bunu söylüyoruz. Rabbimize hitaben, ey Rabbim, ya ey Rabbim bak diyoruz. Ey Rabbim, Rabbimiz, yalnız ve yalnız sana ibadet ediyoruz. Başkasına değil. Yalnız ve yalnız sana. Ey Rabbimiz, yalnız ve yalnız sana, senden yardım diliyoruz. Başkasından yardım dilemiyoruz. Vesileleri de kullansak o yardımı senden bekliyoruz, senden geliyor o yardım. O sebeplerin, o vesilelerin değildir. İtikat böyledir. Ama zahiri sebeplere de riayet etmek Cenab-ı Hakk'ın emridir. Sebeplere riayet ederiz, yerine getiririz. Bu sebepleri yerine getirmek fiili bir duadır. O duamızı yaparız, o kapıyı çalarız ama neticeyi Allah'tan bekleriz, Allah'tan biliriz, Allah'tan geldiğine inanırız. Bütün yardımların hepsi Allah'a aittir. Birilerinden gelse de Allah onun vasıtasıyla göndermiştir. Hiç kimse bize yaptığı yardımın sahibi değildir. Bir şey daha söyleyeyim. Medine'de bir iki tane delikanlı ile karşılaştık, konuşuyoruz. Ya dedi, ben Türkiye'ye geldim. Türkiye'nin camileri çok güzel. Çok güzel. Ama dedi o caminin, camilerin cemaati hepsi müşrik. Ya nasıl oluyor dedim. Ya camilerin duvarında hep yazılıdır. Ya Resulallah, ya Şeyh Abdülkadir Geylani, ya Hazreti Mevlana, ya Bilal-i Habeşi. Yani ya yardım dileme manasını ifade ediyor Arapçede. Yani e bunlardan yardım dilemek ise dedi şirktir ya. Onun için camiler çok güzel ama bütün cemaatin hepsi müşrik dedi. Şimdi Ona güzel bir örnek verdim. Dedim senin bir yükün var. Ağır bir yükün var. Sırtına alacaksın ama alamıyorsun. Ben de sen, senin yanındayım. Benden yardım diler misin dedim. Elbette dilerim dedim, dedi. Peki ben de dedim o yükünü aldım, senin sırtına verdim. Benden sana gelen yardım oldu mu? Oldu dedi. Peki bu yardım benim asıl malım, mülküm müdür yoksa benim vesilemle Allah'ın sana yardımı mıdır? E dedi senindir. Senin kendi mülkündür yani. Senin malındır dedi. İşte dedi, dedim şu anda sen müşrik oldun. Kelime-i şehadeti getir, Müslüman ol. Niye dedi? Çünkü benim benden gelen yardım da benim değildir. O yardımın asıl sahibi Allah'tır dedim. Allah olduğu için yani sen bu yardımı benden, ben sahibiyim şeklinde benden dilersen o zaman şirk olur. E mesela dedim biz bütün peygamberlerden, bütün evliyalardan, bütün alimlerden hidayet diliyoruz, feyiz diliyoruz, bereket diliyoruz, ilim diliyoruz. Ama biz bunları dilerken bunlar, bunlar, bunların, onların asıl sahibi olduğuna inanmıyoruz ki. O peygamberlerden gelen hidayet Allah'tandır. O evliyalerden gelen feyiz, bereket Allah'tandır. O alimlerden gelen ilim Allah'tandır. Onların vesilesiyle bize geliyor. Biz böyle inanıyoruz. Vallahi dedi, itikadınız çok doğruymuş, sahihmiş. Elhamdülillah kabul etti. Evet, işin hakikati bu. Cenab-ı Hak hepimizi istikametten ayırmasın. Burada geniş geniş manaları var. Aslında bu en az <laughs> yani bir yarım saat anlatmak lazım onu. Bu kadarıyla iktifa edelim inşallah. Çünkü teravihten sonraki ders kısa olacak dedik. Kısa kesiyoruz. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as selavat.